Merhaba arkadaşlar, Semragurimiler YouTube kanalına hoş geldiniz. Elbise yapımızın e, ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar belimizi bitirdikten sonra her sıraya çift batmıştık. İkinci sıramızda bir tek bir çift yaptık. Bu sıradan sonra arttırma veya eksiltme yapmadan on bir sıra düz bir şekilde ikili trabzanımızı ördük. Son olarak bu kıvrımlı etek sonu her trabzanımızın başına üç defa ikili trabzan yaptık. Şimdi ben sonuna geldim. Buradan devam edelim. Evet arkadaşlar, artırıyoruz. bir, tekrar aynı yere, iki, tekrar aynı yere, üç. Bu şekilde e, bütün sıramızı tamamladık. Tekrar yapalım. Bir tane daha var. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar ipimizi doluyoruz. Sıradaki trabzanımızın başına batıyoruz ve hepsini birden çekiyoruz. İkinci yere C C yapıyoruz ve bir zincir çekip ipliğimizi çıkartıyoruz. Burada arkadaşlar düğme yerimize de ben e, düğmelerimi diktim. Bu şekilde mesafe bırakarak e, düğmelerimizin yerini ayarladım. Şimdi ipimizi alalım. Bir tane zincir çekiyoruz. İpliğimizi alıp, pardon, eteğimizi, elbisemizi alıp bu ikisinin başlangıç yerinden tam ortasından bu şekilde batıyorum. Evet, buradan da tekrar zincirimizi alıyoruz ve buradan geçiriyorum. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan bu ilk düğmemizin hizasına gelecek şekilde sık iğne yapıyoruz.
Evet, sık iğne yaptım. Şimdi şu şekil bakıyorum. Evet arkadaşlar, düğmemizin hizasına gelmişiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradan on tane zincir çekiyoruz. Sizin taktığınız daha küçük veya daha büyük düğmeye göre değişir. Şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ölçebilirsiniz arkadaşlar. Benim yaptığım uygundur. Etrafını dolanıyor zincirimiz. Ve tekrar aynı yere bir sık iğne daha yapıyorum. Ve yukarıya kadar sık iğne yaparak devam ediyoruz. Yine düğmemizin ortalayarak e, onun hizasına gelmeye çalışacağız. Buralarda biraz trabzan olduğu için arkadaşlar böyle e, ayrılabiliyor ama e, sıkıntı değil, daha sonra düzeliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar bir ölçmek istiyorum. Evet, yine düğmemizin hizasına gelmişiz. Buradan tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çekiyoruz. Ve aynı yere sık iğne yapıyoruz. Ve tepeye kadar sık iğne yaparak çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Buradan şu şekil yapıp C C yapıp bir tane düğüm atıyoruz ve ipliğimizi kesiyoruz. Buradaki iplikleri ve buradaki ipliği yok edip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, ipliklerimi elbisemizin içinde yedirdik ve kaybettik. Şimdi düğmemizi ilikleyelim.
Evet. Bu şekil oldu. Elbisemiz çok güzel bir elbise. Bu koldaki artırmalara e, bebeğimizin büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre değiştirebilir. Küçük elbise veya büyük elbise yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Semragurimiler YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.